bence etmeyecek. Etmez ama belki onun Amerika Birleşik Devletleri'ni terk etmesine, yani üçüncü bir ülkeye gitmesi için hı hı. ona bir telkinde bulunabilir. Ama şu ana kadarki görünen şeyde baktığımız zaman, Amerikan medyasına falan baktığımız zaman genellikle e, Gülen'in yanında yer alıyorlar. E, kanıtlar bekleniyor, yollanan şeyler Beğenilmiyor vesaire. Ama bir de zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda bir seçim atmosferi var. Evet. E, o çok önemlidir Amerika Birleşik Devletleri için. Çok da fazla böyle bir konuda e, hareket etme şansı çok da fazla yok. Bir de hep şu söyleniyor tabii yargı Amerika'da, yargı karar verir. Evet. Yönetimin bir etkisi olmaz. Bu çok doğru bir şey değil aslında. Yani bu şey olarak doğru e, nezareler. Tamam, orası hukuk devleti vesaire ama biliyoruz ki 11 Eylül'den sonra özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde hukuk dışı, hukuki mekanizmaları atlayan vesaire çok şey yapıldı. Mesela Guantanamo diye bir yer var, hala var. O Amerikan yasalarının hiçbirisine uymuyor. Evet. Amerika'da işkence yapıldı er e, el mensuplarına. Anayasaya aykırı. Ama kendi siyasi Çıkarları için bunları pekala esnetebiliyorlar. Normal şartlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin 16 Temmuz'da Fetullah Gülen'i Türkiye'ye iade etmesi gerekirdi. Yani şundan Ertesi iade etmesi gün, gerekirdi. Hemen. Efendim? Ertesi gün hemen teslim etmesi gerekirdi. Kesinlikle gerekiyor. çünkü bir bu darbeyi cemaat yapmışsa ki bence o yaptı, hı hı. bunu benden senden daha iyi Amerika Birleşik Devletleri biliyordu. Ya tamam delil istiyor vesaire falan ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu cemaatin yaptı. Ve Fethullah Gülen'in bilgisi dahilinde yapılıp yapılmadığını bilmemesi imkansız. Hani şu soruluyor. Amerika mı yaptırdı darbeyi? Amerika'nın yaptırıp yaptırmadığını bilmeyebiliriz ama Amerika'nın yapılacak olduğunu bilmemesi diye bir şey olamaz. En fazla Türkiye'ye bu bilgiyi paylaşmamış olabilir. Ki paylaşmadığı evet. anlaşılıyor. Ben e, iade edileceğini çok fazla sanmıyorum. Orada çok güçlü bir cemaat varlığı var. E, ama bir de tabii şöyle bir şey var. Türkiye'nin de çok fazla bir koz yok. Yani diyelim ki çok ısrar etti. Amerika Birleşik Devletleri vermiyor. Peki Türkiye ne yapabilecek karşılığında? Yani nasıl res çekilecek? Hı hı. E, şimdi Rusya'ya gidip vesaire. İşte ben de Avrasya'ya dönerim. NATO'dan çıkarım falan. Böyle bir şeyleri, Türkiye'nin böyle bir lüksü yok yani. Böyle bir elinde böyle bir kartı yok. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı kullanabileceği mesela diyelim ki IŞİD'le mücadelene destek vermem dediği anda Amerika Birleşik Devletleri zarar görür. İncirliği diyelim ki kapatır. Hı -hı. ABD zarar görür ama en büyük zararı Türkiye görür. Dolayısıyla eşit olmayan bir ilişki var. Tabii şöyle bir soru var. Genellikle Türkiye oradan oluyor. Ya bir adam için bu kadar yılların stratejik ilişkisini niye riske atıyorsunuz? Tabi bu bir yerden bir yere kadar anlamlı bir soru ama bir başka olay da şu var. Bu adam dediği adam tek bir adam değil. Bu 170 aşkın ülkede var olan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyetleri çok yakından bildiği hı hı. bir hareketin küresel bir hareketin lideri. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bu küresel hareketten vazgeçmiş olduğunu sanmıyorum. Petrolü Gülen'i vermesi demek büyük ölçüde bu hareketin imkanlarının Amerika'nın feragat etmesi anlamına gelir. Bence böyle bir hesap yapıyorlar.